Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dün akşam Kerem Bursin ödül aldı ve ödül töreninde büyük bir saygısızlıkla karşılaştı. Sunucunun bu hadsizliği sosyal medyada büyük tepki topladı. Herkes Kerem Bursin'e destek çıktı. İlk destek çıkan ünlülerden biri de Farah Zeynep Abdullah. Sevilen oyuncu güzeller güzeli Farah Zeynep Abdullah, Kerem'e yapılan ne kadar ayıp ya notunu düşerek Bursin'e destek verdi. Tabii ki herkes Hande Erçel'den de destek bekliyor. Çünkü Kerem Bursin bu ödül töreninde çok üzüldü ve üzüntüsü yüzüne yansıdı adeta. Bakalım daha hangi ünlüler Kerem Bursin'e destek çıkacak? Sosyal medyada büyük tepki toplayan bu olay, bakalım daha kimler paylaşacak ve kimler destek çıkacak? Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.